Değerli dinleyenler, Radyo KSÜ'den hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Ben Doktor Mümine Kübra Gebel. Cana Şifa Ramazan programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kıymetli bir ay olan Ramazan ayında siz kıymetli dinleyicilerimizle bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Stüdyoda da değerli bir misafirimiz var. Stüdyomuzda bugün Kur'an-ı Kerim ve Kıraat Anabilim Dalı öğretim görevlisi Cemal Ergün'ü misafir edeceğiz. Sayın Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam, Ramazan ayı Kur'an ayı aynı zamanda diyebiliyoruz biz. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim'le ilgili, Ramazan'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bizi kıymetli dinleyicilerimizle bir araya getirdiniz. Bu fırsatı bize verdiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Yine bizi dinleyen kıymetli dinleyicilerimizin Ramazan ayını kutluyorum. Rahmet ayı, mağfiret ayı olan Ramazan'ın en güzel şekilde geçirmelerini Yüce Mevla'dan onlar için niyaz ediyorum. Tabii Ramazan ayı özel bir ay, ayların sultanı. Dolayısıyla aslında her yıl bir ay bize misafir oluyor, bizi ziyaret ediyor. Bizim o ayı nasıl karşıladığımız, misafirimizi acaba hoşnut ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bu noktada kendimizi çek etmemiz, kendimize bakmamız, bu manada nasıl davranıyoruz, buna bakmamız gerekir. Dolayısıyla bizim geleneğimizde bir yere giderken çam sakızı, çoban armağanı bir şeyler alır gideriz. Elimiz boş gitmeyiz. Hani şairin dediği gibi eli boş gidilmez gidilen yere, Rabbim boş gelmedim ben suç getirdim diyor ya. Yani böyle Ramazan ayı da bize misafirliğe gelirken bir takım güzelliklerle geldi ve bir takım hediyelerle bize misafir oldu. Bunların başında hepimizin bildiği gibi bir oruç. Peşinden bunların içerisinde aynı zamanda Ramazan ayının içerisinde nazil olan Kur'an-ı Kerim bu ayda diğer aylara oranla çok daha ehemmiyet gösterdiğimiz, toplum olarak ehemmiyet gösterdiğimiz bir durum. Bunun yanında da yine Ramazan sürprizlerle dolu, bazı gizemli hususları barındıran bir ay.
Bir ömre bedel Kadir Gecesi'ni içinde barındırıyor. Fakat kendi içerisinde adeta nazlı bir gelin gibi saklıyor onu. Zamanını bize belli etmiyor. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleriyle ancak biz onu anlayabiliyoruz. Fakat orada da net nokta atışı yok. Ramazan'ın son gününde arayın diyor mesela. Ramazan'ın son tek günlerinde arayın diyor mesela. Başka bir rivayette de yine Ramazan'ın 27. gecesi arayın diyor. 29. gecesi diyen var. Dediği rivayet var. Dolayısıyla Kadir Gecesi'ni kendi içerisinde gizliyor. Niye? Bir Müslüman olarak bizlerin Ramazan ayını misafirimizle uyanık bir şekilde, şuurlu bir şekilde geçirebilmemizi sağlamak bağlamında bunu şey yapıyor, ifade ediyor. Yoksa Kadir Gecesi'ni işte Ramazan'ın 16. gecesi Kadir Gecesi dese herkes o gece yoğunlaşır sabaha kadar, çünkü 1000 aydan hayırlı bir gece, bir ömre bedel. Ondan sonra gevşer.
Evet.
Ama öyle uyanık tutuyor ki bizi bu misafir, hem açıktan getirdiği hediyeler var, bir de gizli sürprizleri var. Bu manada Ramazan ayında yapılan ibadetlerin karşılığını, mesela orucun karşılığını bizzat Cenab-ı Hak diyor ki onun karşılığını ben vereceğim, ben takdir edeceğim. Yani kulun hafızasının, hayalinin ötesinde bir takdirle Cenab-ı Hak ödüllendirecek. Dolayısıyla Ramazan ayı bize ziyaret ediyor. Bir takım hediyeler getirdi. Mesela oruç hediyesi, ziyarete gelen misafirin hediyesini geriye çevirmek, kabul etmemek çok büyük bir kabalık olur. Dolayısıyla bizler onun hediyesini kabul ettik ve orucu tutuyoruz. Biz orucu tutuyoruz ama bir de şöyle bakmak lazım. Oruç tarafından da bakmak lazım. Oruç bizi tutuyor mu acaba? Buna da bakmak lazım.
Evet.
Biz orucu tutuyoruz.
Evet.
Eğer orucu tutmak sadece ve sadece fiziki olarak ele alınacak olursa, yani yemeden içmeden bir takım ihtiyaçlardan kendini çekmek, geri çekmek ve bedenini bunlardan mahrum etmek. Bu mudur acaba sadece? Bunun daha ötesinde bir anlam ifade ediyor oruç. Ramazan hayatımızı inşa ediyor çünkü. Bu manada vakitlerimizi bile biz, randevularımızı bile Ramazan'a göre ayarlıyoruz. İşte saat 12'de şurada olacağız demiyoruz. Saat 1'de geliriz demiyoruz. Diyoruz ki mesela iftardan önce gelirim.
Teravihten sonra geliyor.
Teravihten sonra gelebilirim.
Evet.
Sahurdan önce şunu sahura kadar şunu yapabiliriz. Mesela bizim dinleyici kitlemizin büyük bir bölümü öğrencilerimiz. Sahura kadar şunu yapabiliriz. Sahurdan sonra dinleneceğim gibi veya bayramda şurada olacağım diyoruz. Bakınız, zaman mefhumumuzu bile, zaman algımızı bile yani rakamlarla ifade ederken normal bir zamanda Ramazan 24 saatimize birden hükmediyor ve bizi şekillendiriyor, bizi yönlendiriyor, bizi doğru olarak yönlendiriyor.
Şekillendiriyor.
Bu manada gerçekten manevi bereketleri sonsuz ve çok bol ve bereketli olan bir ay. Bundan dolayı Ramazan-ı Şerif'i orucumuzu tuttuğumuzda oruç da bizi tutmalı. Yani oruç bizi nasıl tutar? Biz orucu tutarken oruç da eğer bizi kötülüklerden alıkoyuyorsa, Rabbimizin yapmamızı arzu etmediği hususlardan oruç bizi engelliyorsa, oruç da bizi tutuyor o zaman. Karşılıklı buluştuk ve el ele tutuştuk. Ve bu el ele tutuşmanın neticesinde bayrama ulaşırız inşallah. Bu manada eğer hem oruç tutar hem gönül kırarsak, hem oruç tutar hem Rabbimizin arzu etmediği işlerle hem zihnimizi hem bedenimizi meşgul edersek, dilimizi oruç tutarsa, bedenimizi oruç tutarsa, öfkemizi oruç tutarsa biz orucu tutuyoruz, oruç da bizi tutuyor olur. Biz orucu tutup da oruç bizi tutmuyorsa o zaman biz yalanı da söyleriz, her türlü üçkağıtçılığı da yaparız, her türlü haramı da işleriz ama aç kalıyoruz, oruç tutuyoruz diye kendi kendimizi avuturuz. Dolayısıyla bu manada kişinin açlığına Cenab-ı Hakk'ın hiçbir ihtiyacı yok. Hiçbir ihtiyacı yok. Orucun bu manada bizi bu şekilde tutması lazım. Tabii konuşmamın başında Ramazan ayı Kur'an ayı dedik. Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil oldu. Dolayısıyla şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an diyor Cenab-ı Hak. Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayda Kur'an nazil oldu. Hudellin nasi ve beyinatin minel huda vel furkan şeklinde ayet-i kerime devam ediyor. Bize yol gösterici, hidayet edici, rehber olan Kur'an Ramazan ayında indirildi. Şimdi Ramazan ayı Kur'an ayı olduğu için diğer aylara oranla Kur'an'la meşguliyetimiz çok çok daha fazla. Bunu evlerimizde gözlemliyoruz, sokaklarımızda gözlemliyoruz, toplumumuzda gözlemliyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Aynı zamanda Kur'an'la meşgul oluyoruz. Kur'an ekseni etrafında birlikteliklerimizi daha fazla çoğaltıyoruz. Bu manada programlar yapıyoruz. Bunun adına da mukabele diyoruz. Ondan dolayı bir araya geliyoruz. Hanımlar kendi aralarında bir araya geliyorlar. Bir hafize hanım, hoca hanım eşliğinde mukabele sürüyorlar. Mukabele okuyorlar. Mukabele işteş fiil olduğu için karşılıklı okumak demektir. Okuyanla birlikte okumak. Yani biri aktif olarak okurken diğeri pasif olarak okuyor. Dolayısıyla Kur'an'la meşgul oluyoruz. Kur'an'la meşguliyetimiz daha fazla artıyor. Kur'an'la meşguliyetimizin sadece lafız bağlamında kalmayıp bunun daha ötesinde anlam boyutuyla hayatımıza ulaşması gerekiyor. Az önce dedik ki biz orucu tutuyoruz ama oruç bizi tutuyor mu acaba? Aynı şekilde biz Kur'an'ı okuyoruz ama Kur'an da bizi okumalı. Kur'an da bizi okumalı. Biz Kur'an'ı okuyoruz lafzından. Kur'an bizi nasıl okur? Kur'an yaptığımız davranışlarımız eğer Kur'an'ın verdiği mesajın aksine bir durumsa biz Kur'an'ı okurken onu oradan fark edeceğiz. Diyeceğiz ki yani biz bunu okuyoruz ama bak Kur'an böyle buyuruyor. Kur'an da bizi böyle okumuş oluyor. Kendi kendimize tersten bir durum var.
Tersten bir okuma. Evet.
Dolayısıyla kendimizi bu manada Kur'an'a göre şekillendirmemiz gerekiyor. Kur'an okurken gerçekten manevi haz ve huzur duyuyoruz. Yani Kur'an kendini zaten şifa olarak da tanımlıyor. Zikir olarak da tanımlıyor. Kur'an'ın adlarından bir tanesi de yine şifadır. Dolayısıyla yani bunalan gönüllerimiz, sıkışan kalplerimiz Kur'an'la ferah buluyor, inşirah buluyor. Bu manada tabii Kur'an'ı okurken rahatlıyoruz. Fakat Kur'an'ın bizi okuduğunu fark ettiğimizde bu rahatlığımız biraz ortadan kalkıyor.
Evet.
Bu rahatlığımız biraz ortadan kalkıyor. Bu cümleyi açacak olursam şöyle diyorum. Bir öğrencim, ben şimdi öğrencilerime İlahiyat Fakültesinde Duha suresinden Nas suresine kadar ezberleri de mutlaka mealleri de zorunlu tutuyorum. Anlamını da zorunlu tutuyorum. Bazı öğrenciler tabii biraz daha kendilerine yük getirdiği için bundan bazen hoşnut olmayabiliyorlar. Hiç de geri adım atmıyoruz. Daha sonra kendileri de bu bilgilere vakıf oldukça onlar da memnun olmaya başlıyorlar. Bir gün Pandemi döneminde online ders yapıyoruz. Online derslerde İnşirah suresini ezberlettim. Mealini de yine uzaktan alıyorum. Düz lise çıkışlı bizim öğrencilerimizin çoğu İmam Hatip menşeili oluyor. Ama düz liseden gelen Kur'an'ı Elif Ba'dan başlayıp, Kur'an alfabesinden başlayıp sadece fakültede öğrenen öğrencilerimiz de var. Parantez içerisinde söyleyeyim, biz bu öğrencilerimizle çok daha zevkli ders yapıyoruz. Çünkü biz öğrettiğimiz için
Belden
daha rahat öğreniyorlar ve biz daha rahat ediyoruz. Öbür türlü
yanlış bilgiyi düzeltmek zor oluyor değil mi hocam?
yanlış bilgiyi düzeltmek, evet Mümine Hoca Hanım, çok daha zor oluyor. Hem o yanlış okuyan açısından hem öğreten açısından. Bu arada laf lafı açıyor. Nasrettin Hoca'ya birisi gelmiş, Kur'an öğretiyormuş Darul Kurra'da. Çocuğunu getirmiş. Peşinden hocam bunu size getirdim işte Kur'an öğretmeniz için. Tamam demiş, kabul etmiş öğrenciyi. Tabii o dönemlerde veliler hocanın ücretini takdir ediyorlar. Hocaya demiş ki hocam kaç para vereceğiz haftalık? Hoca demiş ki 5 akçe. Adam da biraz Kayserili miymiş ne? Biraz cimri meşrepmiş. Dolayısıyla demiş ki hocam bizimki biraz biliyor, 2,5 akçe olmaz mı? Deyince hoca demiş ki biraz biliyor mu? Evet, sizinki 10 akçe olur. Hocam nasıl olur? Biraz biliyor, hiç bilmeyene 5 akçe öğretiyorsun. 5 akçe önce bildiğini unutturmaya, 5 akçe de yeniden öğretmeye. Beni daha fazla uğraştırır diye. Ondan dolayı İmam Hatip menşeili gelen arkadaşlarımın hepsi olmasa bile içlerinden çok az bölümü 10 akçelik öğrenci olduğu için düz lise çıkışlı öğrencilerle biz daha verimli, daha güzel ders yapabiliyoruz. Konumuza dönecek olursam, şimdi Kur'an bizi okumaya başladığını hissettiğimizde rahatlığımız ortadan kalkıyor ve gerçekten rahatımız kaçıyor.
Ortadan kalkar.
Konfor alanımız daralıyor o zaman.
Bize buyrukları var çünkü değil mi hocam?
Niye? Evet, buyrukları var. Okuyoruz. Kur'an bizi okuduğunda bakıyoruz ki biz o buyrukların neresindeyiz? Ne kadarını yapabiliyoruz? Ne kadar oranda bunu gerçekleştirebiliyoruz? Gerçekleştiremediğimiz zaman imanımız bizi rahatsız ediyor.
Evet.
Yani işte online ders yaparken o düz lise çıkışlı öğrencim dedi ki hocam ben bundan sonra meal ezberlemeyeceğim.
Kızım hayırdır, niye böyle söyledin? Bir sıkıntı mı var? Benden kaynaklı bir şey mi? Hayır hocam, haşa. Sizden kaynaklı herhangi bir şey yok. Ama ben istemiyorum meal yapmayı. Metni ezberlerim, tamam dedi. Metni ezberlerim. İşte alfabeyle başlamıştık, okutmaya başlamıştık. Surelerden yavaş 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 Mümine Hoca Hanım yani öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
İnşirah suresini okuduk. Ondan sonra Tin suresini okuduk. Kadir suresini okuduk. Alak suresini okuduk. Ve öyle zannediyorum Zilzal suresinde bu bayrak açtı. Ben dedi metni ezberlerim, meali yapmayacağım hocam dedi.
Evet. Evet.
Yani anlam veremedim birden, yani şimdi ben halbuki hocam ne iyi mealleriyle bizlere bunları öğretiyorsunuz falan diye böyle düşünürken böyle <laughs> söz alır, böyle söyler, biraz da bizi över diye böyle beklerken bütün ezberlerimi bozdu.
Evet.
Ne diyeceğimi bilemedim. Neden böyle düşünüyorsun kızım dedim. Dedim ya, Kur'an bizi okumaya başladığı zaman konforumuz kaçar. Kur'an onu okumaya başladığını hissetmiş.
Evet.
Mealleri okurken. Hocam dedi, ben dedi mealleri okurken bir bakıyorum, Kur'an başka bir şey söylüyor, biz başka bir şey yapıyoruz. Babam başka bir şey yapıyor, annem başka bir şey yapıyor, amcama bakıyorum başka başka şeyler yapıyor, çevreme bakıyorum, kendime bakıyorum. Kur'an'ın söylediğinin onda birini biz yapmıyoruz. Ben rahatsız oldum dedi. Ben ondan dolayı mealini dedi yapmayacağım. Yani gerçekten Kur'an bizi okumaya başladığı zaman evet rahatlatıyor Kur'an bizi ama bu manada anlamıyla buluştuğumuzda o zaman rahatımız kaçıyor. Rahatımız kaçıyor. Evet.
O zaman hocam bu ayda biraz rahatımızın kaçacağından bahsedebiliriz herhalde.
Evet. Evet bu manada.
<laughs> Eğer Kur'an'ı gerçekten okuyacaksak, Kur'an da bizi okuyacaksa
Tabii. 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 Bu manada Kur'an da bizi okumaya başladığını hissettiğimizde doğru yoldayız demektir. Yani hem bizi rahatlatsın hem de böyle diriltici muştusuyla, uyarıcısıyla, iksiriyle bizim hayatımıza yön versin.
yön versin.
Bu manada rahatlığımızı kaçırsın bizim.
Evet.
Bu çok önemli. Bilinçli okuma zaten böyle ortaya çıkıyor. Kur'an okumak, Kur'an öğrenmek her Müslümana farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Her Müslümana. Ama yani tabii namazlarını eda edebilecek kadar, kıraat farziyetini yerine getirebilecek kadar Kur'an bilmek her Müslümana farz-ı ayın.
Bunun daha ötesinde bilmek farz-ı kifaye. Şimdi Ramazan ayı bu manada çok güzel bir fırsat. Halkımız için çok güzel bir fırsat.
Kur'an-ı Kerim öğrenmek için. Evet.
Kur'an ayı, herkes bunu yapıyor. Yani herkes eline Kur'an'ı almış, Kur'an'la arkadaşlığını pekiştirirken biz kenarda Kur'an bize bir şey söylüyor. Biz ona elimizi bile dokunduramıyoruz. Uzaktan sadece saygı gösteriyoruz. Kur'an böyle bir saygıyı istemiyor bizden.
Kur'an kucaklaşmak istiyor değil mi hocam?
Evet.
Bu Ramazan ayında bahusus yani o da bir fırsatı oluyor.
Evet. Özellikle buyurduğunuz gibi Kur'an kendisiyle hemhal olmamızı, kendisiyle meşgul olmamızı istiyor. Yani onu anlamamızı istiyor. O mesajların, bize iletilen o mesajların hayatımızda bizi diriltmesini istiyor. Çünkü Kur'an'ın diriltici bir özelliği de var. Bundan dolayı Kur'an öğrenmemiz gerekiyor. Kur'an'ı öğrenmemiz gerekiyor. Bu hayatta neleri neleri nereleri öğrenmiyoruz ki? Şimdi bazıları diyor ki çok zor, yapamıyoruz, zorlanıyorum. Öğrenmede sıkıntı çekiyorum. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada müjdeleyici pek çok hadis-i şerifi var. Bunlardan bir tanesi diyor ki Kur'an okumakta, öğrenmekte zorlanana 2 kat sevap vardır.
Evet.
Muazzam bir şey.
Evet.
Yani zorlanıyorsan devam et zorlanmaya. Devam et zorlanmaya çünkü Allah Resulü'nün müjdesi var. 2 kat. Zorlanana 2 kat sevap var. Bu manada hayatımızda gerekli gereksiz pek çok şeyleri öğreniyoruz. Pek çok şeye vakit ayırıyoruz. Bu manada Kur'an okumaya da vakit ayırmamız gerekiyor. Ramazan ayı güzel bir fırsat, güzel bir başlangıç.
Evet.
Dolayısıyla başlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Ve Ramazan oruçtan ibaret değil.
Değil.
Kur'an-ı Kerim de aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ayı değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Sizin konuşmalarınızdan almamız gereken, evet.
Yani Kur'an'ı da merkeze alabileceğimiz, almamız gereken bir ay. Dolayısıyla sadece metniyle de değil, Kur'an'ın da bize okumasını sağlamak bağlamında anlamıyla da buluşmamız gerekir.
Bunda. Evet.
Yani Kur'an'ın metnini okuyan kardeşlerimiz mutlaka okuduğu metnin, yani bir cüz okuyorsa günde en azından o cüzün bir 5 sayfasında da mealini okusun. Kur'an okumasını bilmeyen insanlar böyle kenarda yetim, garip, sanki Ramazan veya Kur'an onunla ilgilenmiyormuş gibi boynu bükük durmasın. Metni lafzından okumayı öğrenene kadar en azından manasını alsın mealiyle. Çok güzel çalışmalar var bu manada. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın son zamanlarda yaptığı çalışmalar gerçekten takdire şayan çalışmalardır. Bu manada bunları alsınlar, okusunlar ve Kur'an'ın da kendilerini nasıl okuduğu, onlarla nasıl meşgul olduğunu görsünler.
Allah muhafaza, bizim bu manada Kur'an'la meşguliyetimiz ortadan kalktığı zaman yine Kur'an'ın ifadesiyle ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi hâzel Kur'âne mehcûrâ buyuruyor. Ey ve kâle Resulü derken elif lam takısıyla Resul geldiği için malum haliniz Mümine Hocam, Hazreti Peygamber burada muhatap kabul edilmiş.
Evet.
Hazreti Peygamber Cenab-ı Hakk'a şöyle seslenecek. Ey Rabbim, ümmetim Kur'an'ı mehcur kıldı. Yani hayatına karışmaz, hayatının bir parçası olarak değil, hayatından dışladı diyerek şikayet edecek Allah muhafaza.
Dışına itti. Evet. Allah muhafaza.
Allah muhafaza. Bu manada Kur'an'ı hayatımıza hakim kılmamız, işimize, eşimize, çocuklarımıza, hayatımıza hakim kılmamız gerekiyor.
Evet. Efendim, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bugünkü Radyo KSÜ stüdyolarındaki birlikteliğimizin sonuna geldik. Değerli dinleyicilerimiz, bugünkü program konuğumuz, stüdyomuzdaki konuğumuz Kur'an-ı Kerim ve Kıraat Anabilim Dalı öğretim üyesi Cemal Ergün hocamızdı. Hocam, bitirirken Kur'an-ı Kerim ve Kıraat Anabilim Dalı olmanız hasebiyle sizden bir de Kur'an-ı Kerim tilaveti dinleyebilir miyiz?
Hay hay.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Beni konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ramazan ayı, Kur'an ayı dedik. En azından
Kur'an'la taçlandıralım.
Kur'an tilavetiyle de buluşalım, buluşturalım dinleyicilerimizi. İyi olur. Dua sadedinde olsun okuyacağımız yerler. Kısa bir aşr-ı şerif okuyayım.
Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman. Semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum feamennâ.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cana Şifa Ramazan programının bugün sonuna geldik. Yarın başka konu ve konuklarla birlikte olacağız efendim. Allah'a emanet olun.